Yüksek.
Arkadaşım eş, arkadaşım çek, arkadaşım eş.
Son kez. Teşekkür ediyorum. Alkışlar geleceğimizin teminatı çocuklarımıza gelsin. Harikaydınız.
Her şey yolunda. Harika. Teşekkürler. Selamünaleyküm. Akşamınız hayır olsun, bereketli olsun, güzel olsun. Bu güzel akşamda yine Sultangazi'de Sultangazi'li komşuları... Sen mesajı aldın. Memleket memleket standlarımız var. Her bir memleketin standı bu alanda değerli komşularımız bir taraftan memleket standlarında hemşerileriyle hem yoksa eksik kalmış bir şeyler var. Onun için biz bu Ramazan'da dünden daha kardeş, dünden daha muhabbet dolu, dünden münezzeh olan yegane Rabbi Yüce Allah'tır. Rabbim aşkını kalbimizde daim kılsın. Ekip gelsin. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, çeyiz sandığımız geldi. Eskiden var değil mi genç kızlar? Şimdi bilmez, gençler bilmez. Eskiden çeyiz sandığı vardı. Sandıkta neler neler vardı. Ya. Öyle koşa koşa geliyor ki oradan nasıl koştu. Fatih Başkanıma bir teşekkür et bak. Bak kalbi nasıl, kurban olurum kız çocuklarına. Çok güzel. Evet. Bisikleti başkanımla bir fotoğraf verelim. Yarın akşam teslim edeceğiz. Yarın akşam buraya geliyorsun. Bisikleti benden alıyorsun. İnşallah gelir bisiklet kanka. Fatih Başkanım bir poz alalım. Gel güzel kızım Melis. Anne baba burada mı? Evet. Burada mı?
Yoldan karşıdan karşıya geçen teyzeye yardımcı oldum demiş. Abdullah Orhan.
Abdullah burada mı? Abdullah Orhan. Abdullah. yedi, altı, beş, üç, iki, altı, bir. Harikasın Hamza'yı bir alkışlayalım mı? Annesine yardım etmiş Hamza. Çok güzel. Bir fotoğraf alalım, sonra Fatih Başkanımı uğurlayalım. Miraç Mehmet Küçük. Miraç gel. Miraç'a bak. Aslan Miraç. Beslenmesini arkadaşıyla paylaşmış. Bir daha güzellikleri arttıralım diye. Gel bakalım Miraç. Ben de beslenmemi paylaşırdım arkadaşımla. Benim de bir arkadaşım var. Ben yemedim, o da yemiyor. Çok cömert. Evet. Miraç. Miraç'a da bir alkış alalım lütfen. Geliyor mu? Hira. Gel. Gel. Nasılsın? Gel.
İlkokulu.
Benim okulum. Ben de orada okudum. Var mı Cebeci'de okuyan? Sultan Cebeci değil mi? Cami Duran'ı. Siz hatırlamazsınız. O zaman bizimki bin dokuz yüz elli beş yılları falandı. Sen ileride ne olacaksın?
Doktor.
Doktor olacaksın. Allah sana zihin açıklığı versin. Çok başarılı ol. Buraya kiminle geldin? Adama hediye çıktı. Yemin ediyorum efkarlı hediye çıktığına bile üzülüyor. Ya tut. Olsun, üzülme ya. Bir daha çıkmaz inşallah, ne diyeyim? Takma kafana, boş ver. Kim getirdi Umut'u?
Öyle bir ömür sür ki mevtin, olsun sana hande halka matem. E hocam biz anlamadık. Anlatayım. Şunu diyor. Doğduğunda ağladın, hatırlar mısın? Eh, ağladım. Seni karşılayanlar güldü. Çocuğumuz oldu diye. Sen ağladın, onlar güldü. Şimdi hayat sahnesindesin, sonu yaklaşıyor. Perde inmek üzere. Aklını mı kaybettin? Dalga mı geçiyorsun? Orada dik duranlar yarın altında yatarlar. Altımızdan taşlar batar, üstümüzde diken biter. Toprak bize her gün diyor ki, üstünde iyi hava atıyorsun ama gelince anlaşırız. Besler sonra kendi yer seni. Toprağın bize her gün söylediğine kulak verelim. Ne diyor biliyor musunuz? Şöyle diyor. Çekiyor. Sonra bir gün tamamen çekiyor. En çekici neydi diye hızla cevap veririm. Durmalı. Alkış dediğin şey ya olmamalı ya da olursa duvarlar sallanmalı. Şiirin son kısmını ben uydurdum. Geceniz mübarek olsun.